Arkadaşlar videoya geçmeden önce küçük bir duyuru. Videolarımızı izleyen büyük bir kitle kanala abone değil. Videolardan daha hızlı haberdar olmak için kanala abone olup videolara like atıp çanı açarsanız çok mutlu olurum. Çok fazla uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler.
Evde de sen mi yıkıyorsun bulaşığı?
Hı.
Yemek? Yemeğini de mi sen
Hiç böyle bir şey beklemiyordum oğlum. Ben normal izliyorum. Arkaya da bu müziği eklemiş hani hüzünlü. Sonunda böyle ne bileyim beraber film izlerken bir gülecekler. Adam ömründe ilk defa gülecek, hani çok üzgün bir adam gibi. Birden amına koyayım domaltı verdi orası. <laughs>
pişiriyorsun?
Evet.
Ne pişiriyorsun?
Patates, makarna. Ben öyle şey işte.
Ben çok güzel pişiririm. Herkes sever. İstersen bu akşam gel de pişireyim sana.
Hani bak şu ana kadar izleyin. Spoiler yemeyenler. Ne bekliyorsunuz şu an? Ya bu işin sonunda köy usulü bir seks beklemiyorsun değil mi? Burada herkesin beklediği şey film. İşte ne bileyim bir yemek yerken ilk defa bir yemek yapmış adam gülerek yemek yiyecek, çok mutlu olacak falan. Öyle bir son beklemiyorsun burada.
Oradan göremiyorsun.
<laughs> Başlık zaten. <laughs> Yaşlı adam bulaşıkçıya ayarı veriyor.
Böyle gel istersen.
Ha burada gülerek izleyecek sanıyordum. Ne alaka amına koyayım ya? Hiç böyle bir son beklediniz mi bu sahnede ya? <laughs> Dünyanın en saçma sahnesi geldi ya. Hiç beklemiyordum oğlum böyle bir şey. Kocanla böyle yapabiliyor mu ha? <laughs> Ay ya. Yapay zeka abi. Yok oğlum ne? <laughs> Bu ne ya? <laughs> Lazona ne yazmış? Sen bir de buna bak.
Kardeş, sen bir yana geçer misin? Biz karımla beraber oturalım.
Yok kardeşim, kusura bakma. Ben koridorla cam kenarında gidemiyorum.
Kardeş, bak insan gibi rica ettik senden. Biletleri son dakika aldık diye böyle oldu. Sen de arıza çıkartma.
Bana ne kardeşim biletle son dakika aldıysan ya?
Ya tamam Devran boş ver hadi.
Kızım ne boş vereceğim. Herifin yanına mı oturtacağım seni? Oğlum geçsene kenara. Bana bak kıl kuyruk. Cam kenarına geçtin geçtin. Yoksa evine ambulans uçakla gidersin.
Allah Allah, sen kimsin ya? Bela mısın?
Devran Alaz. O elindekine yaz. Ufak bir fikrin olsun.
Ya Devran hadi diyorum bak zaten gerginim.
Bir dur.
Kardeş, sen bir yana geç.
Bu ne amına koyayım ya? Bu ne oğlum? Millet bunları izleyip gaza falan mı geliyorsunuz bebeler? Wattpad hikayeleri daha gerçekçiydi harbiden ya. Bunu izleyip gaza mı geliyorsunuz oğlum siz? Ne yapıyorsunuz? Nasıl hayatlar yaşıyorsunuz? Bunu vallahi ben izlemiyorum. Bugün gördüm. Bunu izleme zaten kanka. İzliyorsan seni dışlayalım zaten aramızdan. Siktir git amınam. Kaç yaşına gelmişsin. Şunu izleyip gaza geliyorsan. Ne gülüyorsun lan sen de amına koyduğumun eşeğe. Ama şu abi. Şu harbi çok korkunç. Abi chat'i açayım. Oğlum bu yayında niye bunlar sürekli kapanıyor ya? Açarsam düzelir herhalde. <coughs> Abi de bu var. O ne? Ya abi siktir git oğlum, bu nasıl bir film ya? Aliço'nun evi balıkhane olurken İdris Baba. <laughs> Oğlum bu nasıl bir şey lan? Aile her şeydi. <laughs> Vay ya. O zaman arkadaşlar hazır çukur muydu?
So I'm going to Ghana.
Ne oldu la bu adama? Bir anda silindi gitti ya. Şey de silindi. O bebelere ne oldu? Hayır. Kofi kafada söyleyeceğiz. Sesim kısık olduğu için taklidini yapamıyorum. Hayır. Kofi kafada. Hayır. Herkes bir gün onları paylaşıyordu. Her gün onları paylaşıyorlardı ya. Abi senin ikizini göremiyorum artık. Ben yeni favorim var yine. Şey. Las kızı. Abla yine keşfetimi ele geçirmeye başladı. Las kızı. Neydi o ya? Dur bekle, bulmam lazım. Size bir kere izletmiştim. Ha bir dakika.
King, King ya King. Bu piyasanın yöneticilerinden oyunu kuran kişi. Dur. Abi bunlar değil, ablanın özel içerikleri lazım bize. <laughs> Abla evde giyiniyor. Dansa başlıyor. Kraliçe kraliçe Laz kızı. Herkes ayık olsun.
Vahiy için Cebrail'i, can almak için Azrail'i,
Pardon da siz kimsiniz ya? <laughs>
doğa olayları için Mikail'i görevlendiren Rabbim, sanmıyorum ki bizi yargılamak için sizi görevlendirdi. Pardon da siz kimsiniz ya?
Saygılar kraliçem. Saygılar. Bu ablanın verdiği enerji harbiden insan ağlıyor ol yine de gülmeye başlarsın. Abla öyle bir olumlu hava veriyor yani.
Sınırsız ve kontrol edilemeyen bir karakterim var.
Anlayanlara.
Sizin gibi kumandan başkasının elinde değil. Tabii ki beni sevmeyeceksiniz.
Kraliçe ya. 50 liraya yaptırdım edit. Bu ne lan?
Ömer iyi çocuktu. Ama fena bir kusuru vardı. İnsanlara fazla güveniyordu. Sırf seviyor diye onları tanıdığını zannediyordu. Eğer geriye dönüp söyleyebilsem söylerdim. Ömer derdim. Her ihanet sevgiyle başlar.
Düştü birden aklımdan, geçmişim geri yer altına. Delirip küfretmeyi istemezdim birden aslında. Hep dedim bir evim olsun lan teras katı. Şimdi sahip oldum yıpranarak.
Ah lan. Abi lütfen izle. Ne bu?
Öldün lan sen.
Seni burada tanıyorlarmış ya. Beni de tanırlar. Lakabım ne biliyor musun?
Kerpeten Ali.
Kerpeten Ali.
<laughs> Neyse fazla izlemek oğlum. Spoiler spoiler gözükür şimdi.